Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG oynuyoruz. Yanımda Tuna var.
Selam.
Ve Murat İbrahim var.
Selam.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar bu videodan sonra kutu açılımı gelecek.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı da unutmayın.
Hepsi sizin yüzünüzden.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir tane videomda hepsi sizin yüzünüzden dedim. Bana sinirleniyorlar.
Şaka.
Tamam. Hadi başlayalım bakalım. Sever ne yapıyoruz değil mi?
Adam var mı? Adam var.
Adam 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 adam. Adam yok. Görünmüyor. Hadi bakalım.
Beni şuradaki eve bırakırsan.
Watch out!
Tam birisi mi sıkıyor?
Evet.
Kiliseyi lootlayın istersen.
Kilisede ben şuraya gittim.
Yok.
Neyse. Nereye
Ya bu kim?
Ahmet sağ ol. <laughs>
Ya beni bir sal ya. <laughs> Saygısı.
Abicim beni bir AK buldum ben.
AK mi lan o?
Ben de AK buldum.
Aha pompalı.
Mini buldum.
Ne?
AK mini.
AK mi? Ben AK oynuyorum.
İyi.
Pompalıyla tabanca.
Evet, güzel.
Kardeşim gel.
M4 var.
M4 mü?
Ha, alıyorum. Ben aldım.
Lan madem alacağım niye söylüyorsun M4 var diye?
Doğru.
Dur.
M4 güzel kesin.
Kanka AK.
Kanka dolar kaç lira?
Ne?
Dolar.
<laughs> Dolar kaç lira? Çok para kanka.
Twitch yayınları istiyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Twitch'te açabiliriz.
Haklı ya.
Arkadaşlar yuvarlak koyacağım. Mahmut Emre'ye de abone olun.
Komposto güzel. 556 var mı ya? Uzaktan adam sıkıyor.
Pompalının çok
Adam kanka. Ama
İşaret
Uzak uzak. Aha 4. Aha.
neyse.
Gördüm.
Arkamdan adam var.
Kanka ağaçta.
Oo yakın.
Lan lan lan.
Lan o tamam.
Nerede? Ne? Bir adam mı?
Hop M4 diyor. Yani
Sen şunlar yemedin mi?
Ben şurada.
Lan M4 gitmeden M4 gitti.
bırakmam abi.
Ha baydım.
Yo.
Lan leşimi çalma lan.
Biraz mermi lazım.
Şş, oğlum orada bir tane bot var herhalde.
Oğlum M4'ü sen almışsın.
Mermi?
Leşimi mi çalacak bilmiyorum.
Ben bilmiyorum ya.
Şş, yanıma gelir misiniz ya?
<laughs> Nerede?
Şş.
Ben bıraktım ben.
Lan.
<laughs> Allah
Çaldım Elini sağlık.
12 saattir yanıma gelin diyorum ya.
Çocuğa iyilik olsun
Dans ettim.
Aha.
M4'ü <laughs> Aldım.
<laughs>
<laughs>
Oha vallahi leş çaldım.
Ha sen ne yaptın, adam mı gördün?
Sen yeter.
İyi
Kanka leş çaldım. Bir tane daha adam var.
Hayır gerçek adam.
O da gelecek leşi.
Hayır gerçek adam mı bot mu onu sor.
Kanka bir tane gerçek adam vardı. Onu birisi öldürmüş. Onun leşini çaldım. Sonra bir tane de bot öldürdüm. Öyle.
İyi havalar nasıl? Burada da öyle. Biz de bir bot gördüm. Mahmut Emin abi aldık.
İyi.
İyi.
Yani ayıp olmasın M400'ü verdim çaldım diye.
Ben bir tane
<laughs> Bak şey var.
yani ben şu mobilleri nereye koyabilirim ya?
Sen nerede kaldın baba sağ ol.
Ne?
Mobizen.
En köşeye at diyeceğim de her yerde bir harita var. Falan.
Değil mi? Ha tamamdır, koydum bile. Ne kalsın orada. Ne yapıyorsunuz? Ne ben de? Lan benim leşimi mi çaldılar ya?
Seni al bırakanlar.
Ha tamam geldi. Şu iki adamın da lootunu.
Bak adam böyle yapmış bak. İkinin yeri gitmiş. Bak.
Gelsin abi. Gel.
Ha 556 var mı? Ha.
Gidiyorum.
Aha.
Efendim kanka.
556.
Kanka 120 tane var da bana lazım ya.
Bende var ha.
Ama bana da vardı.
Bende bayağı var.
41 tane var.
Bakalım.
Ben şu iki adamın lootuna gidiyorum ha. Korursanız koruyun.
Arkandayım daha. Yani.
Korumazsanız koruyun. Lan birisi ayağıma dokunuyor ya. Lan birisi dokunmasın.
Ha adamlar nerede diyor.
Bak adamlar kulübeye atlamış, kulübeye lootlamış. O AK bulmuş lan kulübeye.
Bana bir tane adam koşuyor şu an gerçek.
Geleyim mi? Yardım.
Tamam. Gidelim.
Bakayım lootuna.
Silahları değil mi? SKS var ama.
Oo.
Bir parça var da AK M4'ün canı çok.
Mük mük.
AK M4'ün isterim.
Böyle.
60 90 tane.
Benim loot şu anda çok iyi.
M400 verdim. Bende var.
Benim lootum çok iyi. 4'ten başka yüksek bir dürbün olan var mı? Yok değil mi? Bu arada şey arkadaşlar Brawl Stars şeyleri de gelecek videoları.
Evet.
Aynen.
Like sayısını pahalı.
Like bu videoya 30 like gelsin.
Çok isterim.
Çünkü
Kanka biraz daha hızlı.
bir de
Hayır.
ya abone olursanız çok sevinirim. 18 aboneyiz.
Ha benim var çünkü sen aldın.
<laughs>
Ha bırak.
Nerede?
Anteni açalım. Ha tamam şuradaki bakalım anteni almak istiyorum.
Hadi. Sal beni lan. Sen beni sal. Tuna oğlum sen gitme tek başına.
Ha.
Ölürsen gel.
Benim için oldu.
Dur ben geliyorum.
Abi 556 yok mu?
Adam varsa ben direkt uçamayacağım. Ha Bahar adam
Yok yok lazım değil bende var.
Direkt benim arkamdan koşsan güzel olacak. Adam gördüm ama motorlu. Karşıya geçiyorum. Karşıyorsa hayır öldüm. Tam kaçtım. Oha.
Şu anda turbodayım.
Son 20 drop.
Ne
Niye?
Aa, dur. Nerede drop? Bizim de ihtiyacımız var.
Lan bu oyun neden kastı? Çok kastı oyun.
Çünkü ben koşmak istemem.
Tamam drop şimdi.
Nerede?
Marked a location.
Oha ne ara? İki mi zaten?
İki belki iki.
Aa şu garaja geliyorlar ya. Ben de bakacağım zaten. Aa bir şey işte. Hiç kullanmıyorum yani. Eski kulübe var ya içinde.
Oğlum şimdi nereye gidiyoruz?
Aa yaptım.
Var mı adam? Bak adam var.
Bak başka bir ama
Değil mi?
Arabaya
Ne var? Oğlum ne yaptınız ya? Al, al sıkıyorlar.
abi.
Benim arabaya kaçın, arabaya kaçın.
3 numara.
Gençler.
Tutmamız lazım.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yok, yok.
Nereden sıkıyor?
Cama baksana.
Benim de çok az ya.
Var mı? Şarjı yok mu?
Yok.
Şimdi ben şuradan şu arabaya kaçabilirim.
Benim saçlarım.
Aa dur dur. Yolu sisleyelim şu. Şuradaki Uaz'a gidelim.
Hadi sen.
Siz de aynen şuraya atın. İleri bir yere. Ha tamam. Bekleyin. 3 deyince arkada bir tane Uaz var. Benim var.
Kaç?
3 2 1 0.
Ben de koşuyorum.
Tamam tamam. Ben Uaz'a geldim. Amca dur.
Ben gelemedim, ben gidemedim. Baydı beni.
Tamam sıkıntı yok.
Pardon.
Bu arada kaldırma ama.
Tamam.
Orada kaldım sıkarlar.
Oha!
Ne oldu?
Hayır.
Oğlum beni de vuruyor. Beni de vurdu.
Lan başka yerden mi?
Hayır güzel.
Lan başka yerden sıkan var mı?
Lan nereden sıkıyor ya?
Tamam.
Adam sağda senin üstünde sağda.
Tamam bu maç olmadı. Bir dahaki maçı geçelim. Bir mi?
Yok yok.
Kalsın kalsın.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Senin gibi olmadı.
Hepinize bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bizler birbirine.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.